Selamun aleyküm arkadaşlar. Ustacım nasılsın?
Çok iyiyim ustacığım. Sen nasılsın?
Arkadaşlar işte ucuzdan pahalısı yok diye hep söyleyip duruyor. İnsanlar da bize tuhaf tuhaf böyle düşünceler içine giriyor. Kardeşim bu araba buraya çalışarak geldi değil mi? Davut ustacığım. Bas hele marşa, yağ çıkacak mı? Üst kapakta biz eksantrikler bölgesinde eksantrikler bölgesinde tamam usta. Eksantrikler bölgesinde yağ yok olarak gördük. Gerçekten de yağ basmıyor araç. Bu şekilde bize gelmeden önce bir hafta önce bu araç arkadaşlar üst kapak onarımı yapılmış. Yani bu yağlamanın onunla ilgisi olduğunu düşünmüyorum.
Fena da ya da takmadılar da ters mi takmış?
Bizden önceki arkadaşlara ayıp olmasın da.
Orada bir sıkıntı var. Alt tarafta.
Çünkü abi her söktüğümüzde fark ediyorduk, onda sıkıntı olduğu belliydi kapağı.
Pistonlar yüksek. Geldi, aracımı yaptırdım, muayene et usta dedi.
Sıkıntı var.
Muayene ettik. Bir hafta on gün içinde conta yakacak bu araba dedik.
Kapağı temizleyip takmışlar, o şekilde geri söktük. Yağ damlamadı bile.
İkinci haftanın içinde yaktı. Tekrar bize geldi arkadaşlar.
İyi fazla çalıştırmamışlar herhalde.
Üçüncü gözün piston kolunu bükmüş araç. Şimdi rektefeye gidecek. Ustam nasıl durumlar? Sen nasıl gördün motoru?
Ustacığım, motorun piston kolu eğik. E, su aldığı için piston marş yapılıp o yüzden piston kolunu eğmiş.
Evet. Ha.
Ve yukarıya yağlama yapmıyor aracımız.
Evet.
Aşağıdan indirilip tekrardan bir
İnşallah diyorsun ki krankı çizmemiştir değil mi?
yani tek tesellimiz o olur inşallah.
Ellememiştir. Evet. Ustacığım bize bir gül cemalini gösterir misin? YouTube'a atacağım ha. Ustamız Rektefe ustamız arkadaşlar. Ee, ucuzdan pahalısı yok arkadaşlar.
Bak abi santritler sadece buraları kendi yağı var ya.
Marşa bastınız. Motoru dönmekte zorlanıyorsa kesinlikle çekmeyin, ittirmeyin,
Bak abi o yağ o yağ var.
İç yağ, bastığın yağlar.
kaktırmayın.
O var. Bir de şeyde varfin şeylerini değiştirdiler.
Yanma odasına su almış olur, böyle piston kolunu büker.
Varfler su alıp üstleri paslanmış.
Üçüncü silin piston kolu bükük arkadaşlar.
Daha yeni takılmış farklar bile. O
Contayı da Royal kullanmışlar.
şöyle şöyle olmuş, yağ gelmiyor.
Yani belki de bulamamışlardır. Bakın bütün gözlerde hatta pas atmış.
Bunlar bile değişmiş tabii. Sıfır takılmış bunlar büyük ihtimal. Ama yağlama yapmadığı için şey. Bir tanesinde biraz dalgalanma vardı ama şu mu?
Contanın yanını da gösterelim.
Aynen. Onda var. O da şeyinde. Egzozu.
Böyle.
Bunda yok.
Royal, Royal'in süperine lafım yok ama normali iki bin motora kullanmayın arkadaşlar.
Bunda öyle bir şey çok yok ama bunda şurada var. Sarmaya başlayacakmış yani hani.
Yani açacağız da zaten devam ettirsek.
Ve tekrar diyoruz, ucuzdan pahalısı yok. Ustam, ucuzdan pahalısı var mı?
Yok.
Şimdi eksantrikler çizilmiş değil mi? Önemli mi ustam çiziği? Kurtarılabilir mi?
Burada ayarlarız onları.
İnşallah inşallah. Tamam ustam.
Elimizden geldiğince ayarlarız.
Allah razı olsun ustamız Antalya döşeme altında arkadaşlar kitap gibi motor çıkarıyor. Daha hiçbir sıkıntı çıkarmadı Allah'a şükür. Topladığımız motorlar. Biz de dışını özeniyoruz. Çok şükür çalışıp gidiyoruz. Ha.
Herkese selam.
Herkese selam.